Bir hadiseden bahsedeyim. Bursa'da adamın bir tanesi bir çeşme yaptırıyor cemaat-i Müslüman. Adamın biri bir çeşme yaptırıyor ve çeşmenin de bir kitabesi var. Kitabesinin üzerine şöyle yazdırıyor. Müslümanlar bu sudan içemez. Herkese helal, Müslümanlara haram yazdırıyor. Allah Allah. Tabi o muhitteki insanlar da bu çeşmenin kitabesini görünce kadıya şikayet ediyorlar. Bu adam aklını oynattı. Nasıl Müslümanlara haram olur? Bu nasıl hayrattır? Niye bu çeşmeyi yaptırdın o zaman gibisinden sitem edip kadıya şikayet ediyorlar. Kadı çağırıyor huzuruna adamı. Diyor ki bu çeşmeyi o zaman niye yaptırdın? Madem Müslümanlar içmeyecek, sen diyor Müslümanlara hakaret mi ediyorsun diyor. Ne maksatla yaptırdın o zaman bu çeşmeyi deyince, ben diyor ancak bunun sebebini sultana söylerim diyor adam. Kadı da tabii çattık deliye diyor. Neyse tamam diyor. Padişaha söyle madem. Olay padişaha intikal ediyor cemaat-i müslimin. Padişaha intikal ediyor. Padişah haberi alıyor. Çağırıyor adamı huzuruna. Tabii o da biraz fırçalıyor, kalaylıyor. Ondan sonra de bakayım diyor, ne derdin varmış senin? Niye bu çeşmeyi yaptırdın diyor. Ben de merak ettim şimdi diyor. Deyince efendim diyor, sizden bir isteğim var. Neymiş o, söyle bakalım. Diyor ki Havra'dan diyor, Yahudilerin ibadethanesine Havra denilir. Havra'dan diyor bir hahamı derdest edip yaka paça huzurunuza getirmenizi istiyorum diyor. Tamam diyor. Herhangi bir havradan bir hahamı alıp derdest edip getiriyorlar. Tabi zar zor getiriyorlar. Çünkü Yahudiler müsaade etmiyor. Siz nereye götürüyorsunuz bizim din adamımızı? Bırakmayız, müsaade etmeyiz falan filan. Hatta sarayın kapısına dayanıyorlar bunun için. Padişaha baskı yapıyorlar. Geri istiyoruz falan filan. Ondan sonra adam diyor ki tamam efendim diyor, maksat hasıl oldu. Hahamı diyor geri gönderebilirsiniz. Neyse hahamı geri gönderiyorlar. Şimdi diyor efendim bir de diyor Hristiyanların mabedinden, kiliseden diyor bir papaz alabilir misiniz diyor. Bir papazı derdest edip getirebilir misiniz huzurunuza? Tamam diyor. Herhangi bir kiliseden bir papazı gene derdest edip yaka paça getiriyorlar padişahın huzuruna. Getirirken tabi güç bela getiriyorlar. Çünkü Hristiyanlar müsaade etmiyorlar. Din adamımıza size yedirmeyiz, bırakmayız. İşte o masumdur, onun hiçbir suçu yoktur falan gibisinden Hristiyanlar da saraya baskı yapıyorlar, kapıya dayanıyorlar. Ondan sonra Hristiyanlar da tabi papazı serbest bırakılınca onlar da padişaha teşekkür ediyorlar. Hediyelerde, ikramlarda bulunuyorlar padişaha. Sırf Hristiyanların Din adamı olan papazı bıraktıkları için. Sonra efendim diyor, bir de diyor Bursa Camisi'nin diyor imamını bir derdest edip getirir misiniz? Onu da derdest edip getiriyorlar. Fakat ne gelen var ne giden. Kimse gelmiyor. Bir gün geçiyor, yok. Bir hafta geçiyor, kimse gelmiyor. Hatta camideki cemaati başlıyorlar arkasından gıybetini yapmaya. Biz de adam bilirdik. Arkasından kıldığımız namazlara yazık. İşte kim bilir ne suç işledi falan filan gibisinden hep böyle suizan yapıyorlar ve din adamlarının, imamın, o imamın hakkını savunmuyorlar. O imamın arkasında durmuyorlar. Aksine adamı ne arayan var ne soran. Sonra o çeşmeyi yaptıran adam da diyor ki, efendim diyor, ben işte bu yüzden diyor Müslümanlara haram, geri kalanlara helal yazdırdım diyor. Şimdi diyor beni anladınız mı diyor. Şimdi haram mıymış diyor Müslümanlara. Deyince padişah da diyor ki değil su diyor, hava bile haram, hava diyor. Görüyor musunuz? Adamlar din adamına nasıl sahip çıkıyorlar? Adamlar nasıl birbirlerine sahip çıkıyorlar? Batıl davaya hizmet eden adam bunlar. Yahudiler, Hristiyanlar. İçimizde devşirdikleri adamlar. En ufak bir şeyde aman Allah'ım dünyayı ayağa kaldırıyorlar adamlar. Kıyametleri koparıyorlar. Bizim Müslümanlarda ses yok, çıt yok. Kim bilir neler yaptı, ne suçu vardı. Kesin yapmıştır canım. Baksana tipe falan gibisinden böyle adamın hakkında başlıyoruz suizan yapmaya. Şu an olduğu gibi, günümüzde olduğu gibi. Maalesef, maalesef. Adamlar bir nevi emellerine ulaştılar. Adamların zaten istekleri buydu. Onlar da biliyorlar zaten bu olaydan bir şey çıkmayacağını. Maksat nedir? Müslümanlara saldırmak. Maksat Müslümanların nabzını ölçmek, tepkisini öğrenmek. Allah bize hayırlı ıslah eylesin. Allah birbirimize sahip çıkmayı nasip eylesin. Allah'ım dine sahip çıkmayı nasip eylesin. Rabbim hakkıyla birbirimizi sevmeyi nasip eylesin. Diyor ki ayet-i kerimenin devamında Rabbimiz ve kalu deselerdi ya hâzâ, işte bu olay var ya, bu ifk hadisesi, bu iftira olayı, peygamberin hanımına atılan bu iftira var ya, ifkün mübin, apaçık bir iftiradır deselerdi ya diyor. Bakın Müslümanın duruşunu, bu olaylara karşı duruşunu, olaya bakışını, tavrını nasıl olması gerektiğini Allahu Teala bizlere bildiriyor. Ne yapmalıymışız böyle olaylar karşısında? Hâzâ ifkün mübin. Bu apaçık bir iftiradır. İnanmıyorum. Yapmış olamaz.